Ben de uzayda mahsur kaldım ya. Bir dakika. Orada biri var. Belki o bana yardımcı olabilir. Hey, merhaba. Nefesim bitiyor. Yardım edin. Olamaz. Burada ölebilir. Evet. Ah. Teşekkür ederim. Sen o bunlar ne? Bunlar ne böyle? Sen ne yapmışsın? Bunlar uzaylılar demek ki gerçekmiş. Her an UFO'lar da gelebilir. Evet, burada uzaylılar çok var. Uzaya geldik tabii ki de. O arkana bak. Oradaki ne böyle? Olamaz. UFO'lar geldi. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Lan sen jumpscare mi yemektirmeye geldin? Lan ne alakası var? Lan oha, adam dünyada uçma rekoru vurdu. Yani bunun önemi yok da. Sen oturmasan mı? Neden la? Kanki. Hayır. Gitti çocuk. Neyse. Tek başıma. Lan ne yapıyorsun lan burada? Ne alaka şimdi? Bak şu tekmeyi ye, bıçağı al. Lan oha ya. Nasıl öldün öküz ya. UFO geldi. Hayır. Bizim kaçmamız lazım. Kaçıyoruz biz. Lan gelin buraya, sizi bulursam. Hayır. Ha, yer çekimi var diye yüksekten düşünce ölmüyor.
Öyle ölmüyorsun ama şimdi öleceksin. Nasıl gelecekmişim? Bu mu yok ya? Lan al şu Osmanlı tokatını. Şu bıçağı al. Lan o bıçağı senin neyine sokarım ulan? Nın sokarsın seni. Ha fake. Senin şeyini kıçına girsin bak. Lan ne alaka dedim şimdi. Gitti. Gitti. Bir dakika, bizim sesimizi. Lan bu ne? Bunu. Lan benim kolum gitti. Oydo. Oha, kafası gitti lan. Artık başkalarını bulmamızın şeyi geldi. Hey, ne haber dostum? İyi de sen kimsin? Boş ver kim olduğumu da. Sen burada ne arıyorsun? Ben burada mahsur kaldım. Ha, tamam. Ben de yardım çağrısı yapıyordum. Senin o elindeki şey ne? Ha, bu mu? Böyle dangs diye atabiliyorum. Oha. Tabii oğlum. Tamam. İyi oldu karşılaştığımız. Tamam, iyi oldu. Ezerim ben. Lan uf, çok kötü vurdu. Şunun tadına bakacak mı? Kan akıyor lan elimden. Hey. Bunun tadına bak. Bakalım.
Lan oha, ne kadar soğukmuş lan burası. Kanka var ya çok güzel. Aha araba buldum. Burası şehir ama bilmiyorum, terk edilmiş şehir falan. Uf. Hadi atla. Tamam geleyim. Hemen hadi gidelim. Lan dikkat et. Oy. Burada bir şey yok. Lan. Bir dakika, o ne? Hey dostum, sen de kimsin böyle? Ben elmayım ha. Sizi öldürmek isterim. Öldürdün bak şu an. Ya bir şaka yaptım. Uf. Lan beni de öldürdü. Lan ben sanki ölmedim ya. Oha lan bunun. O. Bu. Oha ya. Ama oha ya. Uf. Kendimi şey yaptım. Bu araba çok bozuk. Ben burada donuyorum şu an. Evet. Uzaylı şeyi takip ettim. Lan dünyada bile rahat yok. Evet yok çünkü sensin. Güzel kılıcımın tadına bakmanın zamanı geldi. Gel buraya. Geldim abi. O kafanı top gibi oynayacağım. No no no. Oynamasın ben. Evet. Ne diyor belli değil.
Neyse. Kardeşimi çağırmanın vakti geldi. Evet, gel buraya. Hadi şunu yapalım. Hop, bam. Evet. Artık gidelim. Tamam.